Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız baş ağrısı ve karın ağrısı gibi kronik ağrıları ortadan kaldırmak için yapılan çalışmadır. Bu hazırladığımız çalışmanın üzerine nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Her zaman vücudunuzdaki ağrıların yavaş yavaş azaldığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.